Bakın bir fotoğraf, manşet göstereceğim size. Günaydın Gazetesi'nden, Zamanın Günaydın Gazetesi. Bakın burada okunuyor sanırım. Evet, okunuyor. Aynen şu manşet. Diyor ki solcular ezildi. Amerikan filosu artık Türkiye'ye gelebilir. Solcular ezildi. Amerikan filosu Türkiye'ye gelebilir diyor. Şimdi niye bu manşetle, eski bir manşetle, gazete manşetiyle başladık arkadaşlar? Bir de iki isim söyleyeyim size. Mesela bunlardan bir tanesi Oğuzhan Asiltürk. Oğuzhan Asiltürk. Bir isim daha söyleyeceğim. O dönemler işte ait olan Alparslan Türkeş. Bu Alparslan Türkeş'le ilgili zaten videomuzda yapmıştık. Bahçeli ile ilgili de. Niye peki? Şimdi iktidarda olanlar bunların uzantıları. Yani şu anda gayri resmi olarak iktidarda MHP var. Değil mi? Türkeş'in partisi. Ve Milli Selamet Partisi'nden gelen, işte Milli Selamet Partisi, Milli Nizam Partisi, arkasından Milli Nizam, Milli Selamet, işte Fazilet, Refah ve Saadet. Değil mi? Böyle bunlar oradan geliyorlar. Bunlar oradan geliyorlar. Bunlar arkadaşlar mesela Oğuzhan Asiltürk Milli Selamet Partisi'nde Erbakan'la tanıştıktan sonra birdenbire gelir, o partiye katılır ve bakanlığa kadar yükselir. Daha önce İstanbul Teknik Üniversitesi mezunudur bu adam. Malatyalıdır. Okulu bitirmiştir ama serbest müşavirlik falan yapar. Devlet kademelerinde yer bulamaz. Çünkü ismi Durdu Durduyan'dır. Pardon, Durmuş Durduyan ya da Durdu Durduyan. Öyle bir ismi var ya. Asıl ismi. Yani bu arkadaş Ermeni, Hristiyan. Şimdi burada bu iki ismi açıklarken programa girmeden Türkiye'de olup da kendisini yani Ermeni olarak tanımlayan insanlarla hiçbir sorunum yok. Aşağılama diye bir niyetim de yok. Benim insanda ırk aradığım şey de yok. Yani insanda ırk denen bir şey yoktur. Ama kültürler vardır. Fakat ben eğer mesela diyelim ki ben Avşarım, bunu inkar ederek, saklayarak Avşarlara ihanet ediyorsam o zaman çok kötü bir insanım. Mesela bir diyelim ki Ermeni bir insan veya Rum bir insan kendisini Türk göstererek, Türklere ihanet ediyorsa bu adam çok tehlikeli adamdır. Yoksa mesela bir Ermeni olarak gelebilir, meclise gelir, değil mi? Milletvekili olur, başbakan olur, burada hiçbir sorun yok. Ya da bir Yahudi olur, başka bir dinden olur. Ya da başka bir ırktan olur, fark etmez yani. Başka bir kültürden olabilir. Ama bu iki isim, yani Alparslan Türkeş, isme bakın arkadaşlar şimdi. Alp Aslan Türkeş. Bu isim sonradan alınma. Bu Oğuzhan Asiltürk de sonradan alınma. Mahkemeye başvuruyorlar, isimlerini değiştiriyorlar.
Şimdi bu mesela Türkeş kendisinin Kayserili olduğunu söyler. Kayseri'nin, işte Pınarbaşı'nın neydi o köyün ismi unuttum. Tanırım, bilirim o köyü. Çok küçük bir köy. Oradan dedesinin göç ettiği söylenir. Dedesinin oradan göç ettiği söylenir. Neden göç etmiş? Bu şeyler de yazılı yani, kitaplarda falan yazarlar böyle. Çünkü bir kök bulmak zorundalar. Alparslan Türkeş olunca bir kök olacak orada. Yani bir kök, herhangi bir şey olacak. Dolayısıyla Pınarbaşı'nın işte o köyünü söylerler. İsmini şimdi biraz sonra belki çıkarırız. Ya da burada yazan arkadaşlar olabilir. Bu adam Kıbrıs doğumlu. Annesi babası Kıbrıslı. Biliyorsunuz Güney Kıbrıs da eskiden Rumların oturduğu yerlerdi. Rumların elindeydi. Türkiye'de şu anda karma karıştı Türkiye. Kim var iktidarda? Bunlar var. Bu iki isim söyledim ya işte. İsimlerini değiştirerek Oğuzhan Asiltürk, Alparslan Türkeş. Türk olmayanlar bu isimleri alarak Türk milliyetçiliği ve dindarlık yapıyor. Bugün Türkiye'nin en yüksek koltuğunda oturan kişi de Türk değildir. Onun için bugün bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de bir sürü sızıntılar vardır buradan. Bir sürü. Bilinçli olarak. Ve 50'lerden sonra bilhassa ki 80'den sonra zaten tamamen alt üst oldu her şey. İşte şeyi gösterdim 70'lerde ne diyor? Solcuları ezdik, Amerika filosu artık 6. filo Türkiye'ye gelebilir diyor. Ve ondan sonra zaten işgal başladı, Türkiye'nin işgali. Kim? Bunlar tarafından. MHP ve Milli Selamet'e dayalı, Milli Nizam, Milli Selamet, Refah, işte neyse Saadet ve şimdiki Adalet Kalkınma Partisi, AKP. Yöneticilerine bakın. Çoğunluğu yani Türk olmayanlardır. Buradan şunu anlatmak için söylemiyorum bunu. Yani ırkçılık yaparak Türkleri Türkler yönetsin anlamında söylemiyorum. Mesela bir Garo vardı değil mi? HDP milletvekiliydi adam. Sözümüz var mı? Yok. Ermeni olduğunu saklıyor mu? Saklamıyordu adam. Ben Ermeniyim diyordu. Değil mi? Öldürülen o gazeteci, katledilen mesela gazeteci. Ben Ermeniyim diyordu ama Türk vatandaşıyım diyor. Türk vatandaşı. Bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkenin vatandaşıyım diyor. Devletin ismi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olduğu için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı. Bu adama hiç kimse bir şey diyemez. Her makama gelebilir. Ama bu ihanetçiler, bak Alparslan Türkeş'in verdiği ihanet arkadaşlar Türkiye'yi bu duruma getirdi. Türkiye'yi bu duruma getirdi. Kurtulamıyoruz bakın. İki tane zehir verildi Türklere. İki tane zehir. Irkçılık, milliyetçilik, sözde milliyetçilik yani bu da aslında. Ve dincilik. Buradan kurtulamıyoruz. Buradan çıkamıyoruz. Buradan çıktığımız an, geçenki yayında söylemiştim ya, tarihimize bakacağız. Tarihe baktığımız zaman önümüzü görürüz.
Önümüzü görürüz ve medeni ülkelerin seviyesine çıkmakta da hiçbir sorun yok. Çıkarız. Ama bu ihanetçileri üzerimizden atmamız gerekiyor. Öyle bir şekillenmiş ki arkadaşlar. Siz zannediyorsunuz ki sokaktan gelen bir adam, ya işte görüyor musunuz Cumhuriyet'in nimetleri, ben falan köyden geldim, işte milletvekili oldum, bak partinin genel başkanı oldum, bak görüyor musunuz ülkeyi yönetiyorum ya böyle. Değil arkadaşlar, değil. Bakın Türkiye'ye de, Türkiye sadece Türkiye değil. Orta Doğu toplumlarında ABD'den ve batılı emperyalistlerden icazet almayan bir kişi yönetimi ele alamaz. Ancak bir devrimle, bir ayaklanmayla iktidar ele geçirilirse olur bu iş. Onun dışında mümkün değil. Çünkü etraf sarılmıştır. Yasalarla sarılmıştır. Kanunlarla sarılmıştır. Kıpırdayamazsınız. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde ülkesini seven devrimci, demokrat, Atatürkçü, sol, sosyalist insan yok mu? Var. Parti meclislerinde yok mu? Var. Belediyelerde yok mu? Var. Ama kıpırdaması mümkün değil. Nasıl kıpırdayamaz? Bakın siyasi partiler yasası buna müsaade etmiyor. Liderlik sultası var. İşte verilen kavga da bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nde verilen bütün kavgalar bundandır. Böyle çıkar. Tam toplumsal muhalefet yükseldiği zaman, CHP'de çatlak çıkar. Her zaman böyle olmuştur. Çünkü yapısı buna uygun. Kullanılmaya, parçalanmaya, hizip çıkartmaya uygun yapısı. Böyle yapılanıyor. Dolayısıyla da bizim işimiz zorlaşıyor. Neyi anlatacağız? Yani MHP'yi mi anlatalım? MHP'nin ihanetini mi anlatalım? Başındaki yani bu gizli kendisine Türk'üm diyen ya da Avşarım diyen bilmem ne diyen Ermenileri, Rumları mı anlatalım? Kimi anlatalım? Nasıl anlatalım? Dinli, dinsizleri mi anlatalım? Ne var ne yok onu mu anlatalım? Bakın bir resim göstereceğim. Bu resim her şeyi anlatır aslında. Anlattığımız adam bakın Alparslan Türkeş değil mi? Alparslan Türkeş. Ne demiştik? Hüseyin Feyzullah. Hüseyin Feyzullah Küçük Hüseyin dedikleri işte Nakşibendi tarih, yani tarikatçının, tarikatının önde gelen elemanlarının ismini alır aslında. Hüseyin Feyzullah diye. Normal ismi, doğum ismi ben unutmadıysam Agop olarak verilir. Agop. Daha sonra Yeni Türk diye değiştirelim diye yaparlar, şey yaparlar. O da olmaz. Feyzullah ya da Ali Arslan. İkisi işte artık Hüseyin Feyzullah ya da bir kısmı Ali Arslan diyor. Bir kısmı Hüseyin Feyzullah diyor. Ali Arslan diyen <laughs> ülkücüler bazen şöyle derler, derler ki ya Arslan Arslan diyorlardı da önüne Alp koymuşlar. Alp Arslan olmuş. Yani iki isim de olurmuş da Alp Arslan demişler. Ondan sonra da Alp Arslan olarak yazılmış derler. Böyle onları kandırırlar arkadaşlar. Şimdi şurada kim var? Bakın burada da Fethullah Gülen'le beraber. Bu adam, bu Alparslan Türkeş, kanımız aksa da zafer İslam'ındır diye duvarlara yazı yazdırdı arkadaşlar.
Ülkücülere, milliyetçilere. Kanımız aksa da zafer İslam'ındır diye sloganlar attı. Ya bilmem ne yapacağız, ya susturacağız, ya kan kusturacağız diye sloganlar yazdırdı. Evet, bakın burada tarikatçıların içerisinde, burada da aynı zamanda Fethullah Gülen'le yine yan yana. Ve şu anda iktidarda da AKP ile birlikte arkadaşlar. Şimdi bunu dedikten sonra neden bu din ve ırkçılıkla uğraştığımızın anlaşılması için bunu yine bir hatırlatma olarak geçtim size arkadaşlar.